Arkadaşlar bugün bir e, bayağı bir kötü video <laughs> çekiyoruz. Gerçekten çok iğrenç.
İğrenç.
İğrenç arkadaşlar.
Taş kağıt makas ben anlatayım istiyorsan.
E, tamam.
Arkadaşlar taş kağıt makas oynayacağız. Mesela örnek yapalım. Ben kendi elimle yapacağım.
Evet.
Taş kağıt makas, işte bu kağıt olsun falan. Üç kere bunu yapacağız. Üç kere kaybeden arkadaşlar bu leziz karışımdan şöyle dökülmesin.
Evet arkadaşlar bütün
İçinde acı biber, pul biber, kekik, kimyon. Sonra bir de sarımsak, nane, sarımsak.
e, şey nane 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 sarımsak ne ya? Sarımsak yok.
Ha, beyaz olurdu o, tamam.
Hayır, sarımsak değil bu.
Ama iyi olsaydı.
Yani biz bütün baharat e, şeylerini karıştırdık diyelim.
Kameraya bak.
Bütün baharat e, şeylerini yani kardeşlerini diyelim karıştırdık. Karıştırdık. Evet arkadaşlar şu an çok acı ve çok iğrenç bir tadı var yani biz ben e, hazırlarken bir kere tatmıştım yani ölüyordum. O yüzden sularımız yanımızda.
Sularımız yanımızda.
E, soğuk su aldık ki e, tadını fazla hissetmeyelim diye. Zaten şu an yazdayız. Bu fazla yani şeye gerek yok. Evet arkadaşlar hemen başlayalım isterseniz. E, ben başlamak istemiyorum şahsen. <laughs>
Ben yemek hiç yemek istemiyorum.
Evet arkadaşlar biz direkt başlayalım artık.
Hadi. üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas. Tamam, kaybettim bir kere. İki hakkın kaldı.
Arkadaşlar ben çok kötüyüm şu an.
Hadi.
Ya bence kazanmayan direkt yesin ya.
Tamam hadi ye bakalım.
Fazla uzatmayalım videoyu.
<laughs> Oh, o kadar küçük değil. Hepsinden böyle. Bu olur işte.
Evet arkadaşlar ben şunu aldım şu an çok iğrenç.
Ben su katalım dedim ama kabul etmedi Sıdıka.
<laughs> Ya istemiyorum.
Hadi lan su katak falan.
Hayır. Bir dakika suyumu açar mısın?
Hey. Hayır.
<laughs> Suyumu aç, içeceğim direkt.
Hayır be, biraz tadını hisset. Tadını hisset. O kaşık bitecek. Alacaksın alacaksın, o kaşık bitecek.
Çok acı vallahi çok acı.
Şahsen ben yemek istemiyorum yani.
Çok iğrenç ve çok acı.
Ben yemek istemiyorum.
Ay. Arkadaşlar şu an balkondayım ben, bu yüzden balkona çek, e, çıkmayı tercih ettim. Evet arkadaşlar.
Benim suyum hala burada. Tertemiz, hiç açılmamış falan.
Evet. Sen göreceksin. Hala çok acı. Ama benim biraz daha hakkım vardı. O yüzden onu yemek zorundayım arkadaşlar.
Su şey yap.
Çünkü birbirimize söz verdik şu kadar falandı.
Evet, yemek zorunda. Döktü çünkü.
Arkadaşlar sonra bu sonra e, e, hemen başlayalım.
İğrenç bir tadı vardır değil mi?
Hadi bir, iki, üç.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Dur sen git.
Ben de görüneyim.
Dur. Gel biraz.
Geleyim.
Evet arkadaşlar.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Allah kahretsin ya.
Hadi bakalım.
Kaç kere yapacağız bunu?
Afiyet.
On kere olsun.
on kere iki oldu şimdi. Evet arkadaşlar. Ya biraz çok al ya, o ne?
Ama çok kötü, sen bir sana sıra gelsin görürsün.
Artık su içme be.
Ama tadı güzel geldi bu sefer. Tatlı bir şey.
Mal lan bu.
Hayır gerçekten tatlı bir şey geldi. Hadi ne, ne yaptım acaba?
Bunda bence
Nane gibi bir şey geldi.
Bunda bence tatlı bir hiçbir şey yok.
Var, gerçekten var. Ama iğrenç. <laughs>
İçinde, içine kaçtı. Suyun içine kaçtı.
Bana ne? Hadi.
Taş, kağıt, makas. <laughs>
Ya yeter ya.
Etti Sıdıka. Çabuk ye de acısı fazla sinmesin.
<laughs>
İç iç. Şifa olsun.
Hadi bir.
Barikat.
<laughs>
Bir, iki, üç.
Ya of.
Tabii taş kağıt makasın prosu olunca etti dört Sıdıka.
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Sen bilerek yapıyorsun değil mi? <laughs>
Bir kere bilerek yenileceğim. Merak ettim lan tadını, ben nasıl bir psikopatım. Tadını merak ettim bunun. Ben psikopat. Ay iğrenç koktu lan.
Evet, bir şu an beni ağlayabiliyor musun? Ağzından geliyor o koku.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ya bilerek kaybedeyim diyorum sana. elli beş. Ama sen hiç tadını sindirmiyorsun. Olmaz böyle be. Şu anda millete. Ay. <laughs> Millete tükürdü. Küfreder gibi.
Çok iğrenç. <laughs>
Bir kere kaybetmek istiyor canım be. Taş, kağıt, makas. Ama canım bir kere kaybetmek istiyor.
Ben artık yemek istemiyorum.
Sonlara geldik. Biraz büyük alacağım.
Hayır Bedran ya, sonuna gelince ağzı almam lazım asıl.
<laughs> Almadım bile be.
Valla aldım valla.
Almadın ya. Yürü git.
Valla.
Sen değdiriyorsun.
Ya Bedran çok kötü oldum.
Ben bir erkeklik astım. Ben yine kağıt yapacağım bak. Sen makas yap. Taş, kağıt, makas. Kağıt yapacağım diyorum sana.
Ya yapma, istemiyorum.
Yedi. Yedi yiyorsun. Ya ucuna da diliyle dokunuyor. Bu nedir ya?
Başta kocaman aldım hadi. Bir.
Bu kimin? Bu senin.
Hadi.
Bunu ağzına.
Hadi. Bir, iki, üç.
Tamam.
Oh. <laughs>
Canım yemek istiyordu.
Al biraz büyük alacağım anne.
Sen de alacaksın.
Ben de.
Bak sen de alacaksın.
Tamam ben aldım zaten videonun başlarında.
Al ye de.
Gördüğünüz gibi ben de göstereyim ilk yediğimi. Görünmüyor ki de lan.
Dökülecek çünkü. Hadi.
Karardı iyice hava da.
Evet, Bedran'ın üstüne <laughs> Bedran çekmek istiyorum şu an sadece.
Ben vazgeçtim.
Bedran yer misin? Ben yedim.
Kaşığımı tutar mısın? Sen suyumu aç. Hazırla yani suyumu.
Direkt ağzına sok hepsini, ben ilk de öyle yaptım.
İlk de öyle yapmadım. <laughs> Yarısını sok.
Ya Bedran hadi, vallahi yaptım ya vallahi.
Hem bana suyumu aç.
İstersen başı alabilirim ben.
Yanıyorum ya. Gel.
Çok iğrenç. <laughs> Ben evet kusacaksan gidebiliriz.
Yanıyor.
Bu kaçıncı bu? Sekizinci oldu değil mi?
Sekizinci bir de büyük aldım be.
Hadi.
<clears throat> Erkeklik taslayayım dedim.
Hadi bir. Uy ya Bedran. <laughs> Hadi.
Oo vallahi bastırdı acıyı.
Hadi. Soğuk su olunca öyle olur. Hadi.
Hala yanıyor. <laughs>
<laughs> Aynen. Çok kötü.
Taş, kağıt, makas.
Ya Allah'ım.
Yiyeceksin. Büyük alacaksın. Büyük alacaksın.
Ay benim ilk hadi.
Büyük alacaksın.
Hayır ilk olduğu için dedim ben sana. İlk dedi. O Beyran çok kötü gerçekten.
Of. Ya o ne ya? Biraz büyük al.
Beyran çok kötü yanıyorum zaten ya. Hadi.
Sen bekle, ben ışığı açayım.
Hayır. Ha Aynen.
Ekran görüntüsü çok kötü. Videoyu durdur istiyorsan.
Dur. Evet arkadaşlar yine devam ediyoruz biz. Ee, Bedran ışığı açmaya gitti.
Dilim yanıyor.
Ama <coughs> olmadı.
Pek bir fayda <coughs> olmadı. Valla ben motoru bozacağım.
Ee, böyle oluyor işte. Böyle böyle.
<coughs> Bir kaşık.
Çok kötü.
Bir kaşık. Arkadaşlar gerçekten çok kötü. Bir daha gösterelim. Şuradan. Şuradan.
Gözükmüyor ya. Ya bırak bırak.
Şöyle.
Dur. Arkadaşlar ama gerçekten siz de deneyin pul, e, pul biber, nane.
Pul biber, kimyon, nane, baharat.
Nane.
Yani baharat dediğim.
Baharat baharat. Bildiğimiz baharat.
Yani baharat. Pizza baharatı diyelim.
Pizza baharatı. Aynen aynen.
Sayılır.
Aynen.
Bunları karıştırın ve bir tabağa siz de aynı bizim yaptığımız gibi taş kağıt makas yapabilirsiniz.
Ve ve benim dediğim gibi yedi kere yiyin. Gerçekten çok iğrenç. Gerçekten arkadaşlar çok iğrenç. Gerçekten şu an kusasım var ama kusasım.
Hala yanıyor ya.
Evet hadi hadi. Ben bu kadar içmedim be, sen bir kere yedin. Hadi Bedran, Bedran hayır. Bedran, Bedran bir kere yedin sadece ya. Üf, benim daha fazlaydı.
Ben büyük yedim.
E ben de hepsini toplama iki saatte.
Arkadaşlar dilini sürdü be.
Ya üf hadi. Bir, iki, üç, hadi.
Bir, iki, üç. Yiyeceksin.
Yok.
Etti dokuz.
Dur bir ben yiyeceğim.
Ha hepsini ye. Bitir o kaşığı, bitir. Gerçekten iğrenç bir tadı var arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu baharatı biz diğer videolarda da kullanacağız. Bu baharatı şu atalım biz. Başka güzel videolarda gelebilir.
Evet hadi. Hadi.
Ama çok güzel lan. Taş, kağıt, makas.
Son bilen iyi bilen işte abi.
Kaç bu? Kaçıncı oldu? On mu?
on.
Evet.
Veya on bir, ben tam sayamadım.
On on. On on. On ben saydım.
Taydı. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Sıdıka taydı.
Ben arkadaşlar saydım diyeceğim. O benim gibi.
Tamam çek. Çek kaşını, ben şuradakilerden alacağım.
Neden orada? Dur biraz daha büyük al son bu. Ve ben daha senden daha...
Ya yürü be.
Ya Berat iki tane aldın diye.
O kaşığı niye döktün? Daha fazla alırdınız.
Ya iki tane aldın daha fazla hadi. İki tane şey aldın diye. İstersen hepsini de bitirebilirsin.
Yok be. Şöyle güzel bir kaşık. Seksi.
Neden ya?
Ya <laughs> bu nedir ya?
Hadi ben sana hazır diyorum.
Yok be. Tutma ağzıma. Tutma.
<laughs> Bedran'a en...
Arkadaşlar biz motoru bozacağız.
Bence de ben birazdan yani <laughs> tuvalete. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet. Bizim de videomuz böyle e, fazla iğrenç bir videoydu. Evet arkadaşlar. E, midem videonun geğirmesiyle daha da iğrenç oldu arkadaşlar.
İlk başlatma. Kamera arkası.
Kamera arkası.
Önce sen ya lan. Ya bak sen şey yap.
Ya ben yemem.
Bak sen şey yap.
Ya valla ben yemem.
Acıma.
Ama ya.
Acıma.
Ya neyine tokat mı atacaksın?
Hayır ya.
<laughs>
Ya e, her seferinde yenerim.
Ama hayır.
Vallahi yenerim.
Ya hayır. Ya ama ben neden yenildim ya?
Belli olmaz. Bak önce ön, önce ben yerim. Bilerek yenil. Kabul ediyorum.
Hayır. Ya tamam bir dakika. Ben yedim yedim yedim.
Canın çek. Gerçekten. Tadı nasıl lan, ben yemek istemiyorum.
Ben yemedim ama. <laughs>
Fark ettim. Kime yalan söylüyor?
Ya. Hadi ye. Dur.
Ben niye yiyorum? Evet arkadaşlar.
Dur şey dur dur. Ya Bedran. Ne oldu anne? Ya Bedran niye başlatıyorsun? Ya Allah'ım ya.
Niye vuruyorsun?
Gerizekalı. Ya dur. Evet arkadaşlar artık videomuzu bitiriyoruz. Gel.
İğrenç oldu gerçekten.
İğrenç evet. Ee, kamera arkalarında da biraz e, yanlışlıkla bir şeyler yaptık arkadaşlar. Ben hala su içiyorum. Yani bir videonunkine bakın bir de benimkine bakın. Yani ben daha çok işte yani yediğim daha çok belli oluyor arkadaşlar.
Hala acı lan. Evet arkadaşlar.
Bedran ben motoru bozdum galiba.
Bir sonraki bir sonraki
Ben tuvalete gidiyorum.
evet arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kamerayı kapatamadım. Bay bay. Kamerayı kapatamadım.